Merhabalar, ben Özge Millioğulları. Ülkemizde bulunan yabancı öğrencilere yönelik hazırlamış olduğumuz Uyum İçin Türkçe dersimize hoş geldiniz. Hazırsanız eğer hemen başlamak istiyorum. Evet çocuklar, bugün sizlerle birlikte aylar ve mevsimleri öğrenmiştik ya, onları tekrar edeceğiz. Daha sonra bakalım bu aylarda, mevsimlerde ne kıyafetler giyiyoruz, onlara bakacağız. Tabii öncesinde bir kıyafetlerimize de şöyle göz geçireceğiz. Sonra hangi mevsimde hangi kıyafet giyiyoruz diyeceğiz. En sonunda etkinliklerimizi yapıp dersimizi bitireceğiz. Hemen kağıt kalemleri alıyoruz, yerimize oturuyoruz ve can kulağıyla beni dinliyoruz. Öncelikle ayları bir tekrar edelim. Kaç tane ayımız vardı? Bir yılda 12 tane ay vardı. Neydi bu aylar? Haydi bir sayalım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Güzel. Bir kere de benimle birlikte baştan sayın. Olur mu? Herkes bir ellerini havaya kaldırsın bakalım. Hazır mı parmaklar? Güzel. Başlıyoruz o zaman. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık. Çok güzel. 12 tane ay vardı. 4 tane de mevsimimiz vardı değil mi? Diğer derslerde öğrenmiştik. O yüzden hızlı hızlı geçeceğim buraları. Hadi bakalım, ilk mevsimimiz neydi? İlkbahar mevsimiydi. Bu mevsimde ağaçlar çiçek açıyordu. Havalar birazcık ısınıyordu. Birazcık yağmur yağabiliyordu ama Nisan yağmurları, yani tatlı tatlı sıcak sıcak, öyle çok soğuk bir hava yoktu. Bir de bu mevsimde ince kıyafetler giymeye başlıyorduk biraz diğer mevsimlere göre, değil mi? Kışta çok kalın giyiyorduk ya hani. Burada artık birazcık o montumuzu atıp daha ince kıyafetler giymeye başlıyorduk. Birazdan bunları göreceğiz. Haydi bakalım. Peki Yaz mevsiminde ne yapıyorduk? Bunu da konuşmuştuk sizinle. Hava çok sıcak oluyordu. Denize giriyorduk değil mi? Evet, bol bol dondurma yiyorduk. Çok güzel ve bu sefer gerçekten ince kıyafetler giyiyorduk. Çünkü o güneşin altında üstümüze bir şey giyersek terleriz değil mi? Rahatsız oluruz. İnce kıyafetler. Bir tişört, belki bir şort, daha ince, daha yazlık ayakkabılar giyiyorduk değil mi? Evet, zaten dediğim gibi diğer yerlerde de bunu göreceğiz. Peki yaz mevsimimizi de bitirdik. Başka hangi mevsimimiz vardı? Tabii ki ağaçlarımızın yaprak döktüğü sonbahar mevsimimiz vardı. Ağaçların yaprakları sararıyordu ve dökülüyordu değil mi? Evet, hava yavaş yavaş soğuyordu artık. İyiden iyiye kendini soğuk belli etmeye başlıyordu. Peki birazcık yaza göre kalın kıyafetler giymeye başlıyor muyduk? Tabii ki başlıyorduk. Çünkü yağmur yağıyordu değil mi? Şemsiye alıyor muyduk yanımıza? Çok güzel. Her sonbaharda yanımızda mutlaka şemsiye bulunduruyorduk. Çünkü yağmur yağıyordu. Evet, aferin size. Geldik son mevsimimiz. Kardan adamımızın mevsimi olan kışa. Peki bu mevsimde hava çok soğuk oluyordu değil mi? Üşüyorduk hepimiz. Doğru. Kar yağıyordu. Kardan adam yapıyorduk. Kar topu da oynuyorduk. Evet. Ve nasıl giyiyorduk? Çok kalın giyiyorduk. Hemen bir şapkamızı takıyorduk değil mi? Kar topu oynayacaksak eldivenlerimizi giyiyorduk. Hemen atkımızı sarınıyorduk. Haksız mıyım? Çok güzel. Aferin. Peki başka ne giyiyorduk? Hemen bir mont, hemen kalın bir pantolon. Bunları şimdi birlikte bakalım neler giyiyormuşuz. Çok güzel. Kış mevsimimizde zaten öğrenmiştik. Şimdi devam ediyorum. Peki bugün bilmediğimiz yeni ne öğreneceğiz? Kıyafetlerimizi. Gündelik hayatta ne giyiyoruz üzerimize? Mesela benim üstümde bir ceket var, bir bluz var değil mi? Bir de etek var. Evet, başka sizin üstünüzde neler var? Evet, tişört olabilir, bluz olabilir, pantolon olabilir. Dışarı çıkarken ayakkabı giyiyor muyuz? Tabii ki ayakkabı giyiyoruz. Yalın ayak dışarı çıkılır mı? Hayır. O zaman haydi gelin bir de resimlerini görelim. Şimdi gömlek giyiyoruz dedik. Ne bu gömlek? İşte burada önünde düğmeleri var, yakası var. Nedir bu? Gömlek. Neymiş? Gömlek.
Bir kere de birlikte. Gömlek. Şimdi son kez söylüyoruz. Gömlek. Harikasınız. Peki yanında ne var? Hemen gömleği üstümüze giydik. Bir de pantolon giydik değil mi? Evet. Neymiş bu? Pantolon. Neymiş? Pantolon. Bir kere daha. Pantolon. Hadi şimdi son. Pantolon. Harikasınız. Peki başka ne var burada? Kazak var. Değil mi? Birazcık daha kalın. Hani kışın giyiyoruz daha çok. Haksız mıyım? Evet. Hadi o zaman neydi ismi? Kazak. Kazak. Bir kere de birlikte. Kazak. Şimdi son kez. Kazak. Harikasınız. Çok güzel gidiyoruz. Devam ediyorum. Ne var burada? Bir etek var değil mi? Daha çok annelerimiz, ablalarımız, kız arkadaşlarımızda görüyoruz değil mi eteği? Haklısınız. Ne bu? Etek. Bu bir ne? Etek. Haydi bir kere de birlikte. Etek. Şimdi son kez. Etek. Harikasınız. Devam ediyorum. Güzel. Peki ayakkabılarımızı giyiyoruz dedik ya. Ayakkabılarımızı çorapsız mı giyiyoruz? Hayır tabii ki. O zaman bu bir ne? Çorap. Önce çorap giyiyoruz, sonra ayakkabı giyiyoruz. En çok da kışın giyiyoruz ki ayaklarımız üşümesin değil mi? Evet, çok güzel. Neymiş bu? Çorap. Neymiş? Çorap. Bir kere de birlikte. Çorap. Şimdi son kez. Çorap. Çok güzel. Peki yanında ne var? Atlet var değil mi? Evet, bu bir atlet. Kış mevsiminde kazaklarımızın altına giyeriz. Doğru. Peki yaz mevsiminde böyle kısa kollu tişört gibi atlet der miyiz onlara? Deriz tabii ki, neden demeyelim? Demek ki kolsuz tişörtlere atlet diyoruz. Biz bunu daha çok yazın giyiyoruz. Neden? Hava sıcak, ince, kısa kollu kıyafetler dedik ya. Çok güzel. O zaman neymiş? Atlet. Bir kere daha. Atlet. Hadi şimdi son kez. Atlet. Harikasınız. Peki nedir bunlar? Evet, hepiniz biliyorsunuz artık. Bu bir eldiven. Kış mevsiminde ellerimize takıp kar topu oynuyoruz değil mi? Çok güzel. Kardan adam yapıyoruz. Kar topu oynuyoruz. Bazen çok üşüdüğümüzde kar topu oynamasak bile havalar çok soğuk olduğunda eldivenlerimizi takmayı unutmuyoruz değil mi? Eldivenlerimizi elimize takıyoruz. Ellerimiz üşümüyor. Tamam. Haydi bir kere birlikte söyleyelim. Eldiven. Bir kere daha.
Eldiven. Şimdi son kez yüksek sesle. Eldiven. Harikasınız. Şimdi sıra geldi başka bir kıyafetimize. Ne bu? Tişört. Hani bahsettik ya. Hatırladınız mı? Atlet dedik. Kısa kollusudur tişörtün dedik. Demek ki tişört bu. Yani yine kısa kollu bir bluza benziyor aslında, değil mi? Daha çok hangi mevsimde giyiyoruz peki? Yaz mevsiminde giyiyoruz sanki. Çünkü havalar sıcak, kısa kollu kıyafetler giyiyoruz. Evet, neymiş bu? Tişört. Neymiş? Tişört. Bir kere de birlikte. Tişört. Şimdi son kez tişört. Harikasınız. Devam edelim. Peki, diyelim ki dışarı çıktık. Güneş kocaman yükselmiş havaya. Gördük. Gözümüz kamaşıyor değil mi? Evet. Ne takıyoruz? Güneş gözlüğü. Aferin. Neymiş bu? Güneş gözlüğü. Adı üstünde güneş çıkınca takılıyor değil mi? Harikasınız. Yani o zaman yaz mevsiminde mesela daha çok kullanıyoruz, takıyoruz diyebilir miyiz? Deriz tabii ki. Neymiş bu? Güneş gözlüğü. Bir kere daha. Güneş gözlüğü. Şimdi son kez güneş gözlüğü. Harikasınız. Peki bu nedir? Bu bir şort. Sıcak havalarda giyiyoruz dedik. Kısa pantolon gibi düşünün değil mi? Evet, hoşunuza gitti. Neymiş bu? Şort. Neymiş? Şort. Bir kere daha şort. Hadi şimdi son kez şort. Çok güzel. Pekala. Bu bir şapka mı? Evet, bu bir şapka. Daha çok güneşli günlerde başımıza çok güneş geçmesin deriz. Hani annelerimiz der ya, başına güneş geçmesin, çok sıcaksa kötü etkilenme diye. O zamanlar başımıza takıyoruz değil mi? Aferin size. O zaman çok güneş olduğunda ne takıyoruz? Şapka. Neymiş bu? Şapka. Neymiş? Şapka. Bir kere daha şapka. Çok güzel. Yanındaki ne peki? Hiç uzağa gitmeyin. Hepinizin birer tane var biliyorum. Terlik. Tabii ki terlik. Neydi bu? Yine sıcak zamanlarda ayaklarımıza giyiyoruz değil mi? Evet. Neymiş? Terlik. Neymiş? Terlik. Bu bir terlik mi?
Evet, bu bir terlik. Neymiş son kez? Terlik. Harikasınız. Devam ediyorum. Peki kışın ne dedik? Kalın kıyafetler giyiyoruz. Peki onları giyip öylece çıkıyor muyuz? Hayır tabii ki. Üstümüze hemen bir palto alıyoruz değil mi? Ya da mont alıyoruz. Montun biraz daha uzununa palto diyoruz çocuklar. Bu bir ne? Palto değil mi? Neymiş? Palto. Bir kere daha palto. Harikasınız. Peki bunları hatırladık mı? Evet, hatırladık tabii ki. Bunlar bot. Kış mevsiminde üşümeyelim diye giyeriz ya. Ne adı bunun? Bot. Bu bir bot mu? Evet, bu bir bot. Bir kere daha bot. Şimdi son kez bot. Harikasınız. Peki az önce şapka demiştik, hatırladınız mı? Şapkayı hangi mevsimde giyiyorduk? Yaz mevsiminde. Pekala, çünkü güneş başımıza gelmesin, geçmesin, bizi rahatsız etmesin diye. Bunu da başımıza takıyoruz fakat bu bir bere değil mi? Bunu soğuk zamanlarda giyiyoruz. Kış mevsimlerinde giyiyoruz. Çünkü bu daha yünlü değil mi? Başımıza geçirip üşümüyoruz. Çok güzel. Bunun adı neymiş? Bere. Bir kere daha. Bere. Şimdi son kez. Bere. Harikasınız. Peki hemen yanında ne var? Hani kardan adamımızın boynunda da vardı. Başında da şapkası vardı, beresi vardı. Hatırladınız mı? Aferin. Boynunda da atkısı vardı. Ne vardı? Atkı. Bir kere daha. Atkı. Hani boynumuza doluyoruz dedik. Neydi adı? Atkı. Harikasınız. Hiç durmadan hemen devam ediyorum. Şimdi kıyafetlerimizin isimlerini öğrendik mi? Evet, öğrendik. Sırada ne var? Hangi kıyafeti ne zaman giyiyoruz var değil mi? Yazlık kıyafetler var, kışlık kıyafetler var. Değil mi çocuklar? Şimdi gelin onları öğrenelim. Hangi zamanda hangi kıyafeti giyiyormuşuz? Sizce bu hangi mevsim? Bakın, şort giymiş, tişört giymiş. Çok güzel bir hava. Belli ki güneşli. Güneş burada, gördünüz mü? O zaman bu yaz mevsimi değil mi? Evet. Sıcak hava yani. Yaz mevsiminde hava sıcak olur. Sıcak havada biz ne giyeriz? Yazlık kıyafetler giyeriz. Mesela bana yazlık kıyafetler az önce anlattıklarımdan örnek verebilir misiniz? Aferin size. Şort. Bakın çocuk giymiş.
Tişört. Evet, çocuğun üstünde bir de tişört var. Gömlek giyebiliriz değil mi? Böyle düğmeli göstermiştim ya. Çünkü ince. Evet. Peki elbise giyer miyiz? Tabii ki giyeriz. Havalar güzel olunca renkli renkli elbiseler giyeriz. Çok güzel. Haydi devam ediyorum. Birlikte bakalım. Tişört yazın giyebiliriz. Etek yazın giyebiliriz. Şort yazın bunu da giyebiliriz. Ayakkabı gördünüz mü? Ayakkabılarını çok uzun, kalın gibi görünmüyor değil mi? Demek ki yazın bunu giyebiliyoruz. Bu bir spor ayakkabıya benziyor. Hani beden eğitimi derslerinde ayaklarımıza bunları giyip koşuyoruz, oynuyoruz ya, onlara benziyor. Sıcak havalarda da beden eğitimine daha çok çıkıyoruz biliyorsunuz. Aferin size. Devam edelim o halde. Tişört, etek, şort, ayakkabı. Çok güzel. Peki bu mevsim hangi mevsim? Hemen kardan adamımızı gördük. Hemen söyledik. Ben gördüm. Herkese de duydum. Kış diye bağırdınız. Aferin size. Kış mevsiminde giymişler. Hadi bakalım. Beresi var değil mi? Evet, ne dedik, bereyi soğuk mevsimlerde giyeriz. Hemen kapkalın giymiş, gördük mü? Böyle kapşonu var burada. Evet, kalın bir pantolon. Ellerindeki eldiveni gördünüz mü? Harikasınız. Bu soğuk bir havada giyinilenler değil mi? Tabii ki kış mevsimi soğuk zaten. Soğuk havada ne giyeriz? Kışlık kıyafetler giyeriz. Örnek verir misiniz öğretmenim? Tabii ki veririm. Kazak kışlık bir kıyafet. Hırka kışlık bir kıyafet. Mont kışlık bir kıyafet. Palto kışlık bir kıyafet. Botlar kışlık ayakkabılar değil mi? Çok güzel. Hadi bir de resimlerine bakalım. Pantolon gördük değil mi? Bot. Evet. Gömlek. Çok güzel. Mont. Harikasınız. Bir kere daha sayalım. Pantolon. Pantolon. Bot. Bot. Gömlek. Gömlek. Mont.
Mont. Harikasınız. Şimdi bence öğrendik. Zaten giydiğimiz şeylerdi, biraz da biliyorduk. Ama tekrar etmek için etkinliklerimizi yapalım derim. Haydi o zaman gelin başlayalım. Evet, burada resimlerde ne var? Önce bir bakalım. Botumuz var mı? Var. Bir tişört gibi kıyafetimiz var değil mi? Yine kısa kollu. Güzel. Atkımız var mı? Var. Pantolonumuz var. Eldivenlerimiz var. Ayakkabımız var. Eteğimiz var. Bir de tişörtümüz var değil mi? Harikasınız. Şimdi Ayşe ve Mehmet'le tanışın. Haydi gelin onlara yazın ne giyeceklerini, kışın ne giyeceklerini biz götürelim. Olur mu? Yazlık ve kışlık kıyafetlerini biz bulalım. Başlıyorum. Hazır mısınız? O zaman ilk resmimiz bot. Peki bot yazın mı giyilir, kışın mı giyilir? Tabii ki kışın giyilir değil mi? Bot kimin botuna benziyor? Hadi bulalım. Evet, bu bot Ayşe'nin kışın giydiği bot. Kışlık botu. Çok güzel. Devam ediyorum o halde. Peki bu gömlek kimin olabilir? Çok güzel. Bu Mehmet'in yazlık gömleği, yazlık tişörte benzeyen gömleği değil mi? Haklısınız. Aferin size. Peki sıra geldi atkıya. Çok güzel. Atkıyı hangi mevsimde kullanıyorduk? Yazda mı, kışta mı? Çok güzel. Tabii ki kış mevsiminde kullanıyorduk değil mi? Bu Mehmet'in kışlık atkısı. Çok güzel. Peki bu pantolon kimin sizce? Hemen de buldunuz. Aferin. Uzun bir pantolon. Mehmet bu pantolonu kışın giyiyor. Kışlık bir pantolon değil mi bu? Çok güzel. Devam edelim o halde. Evet. Eldiveni hemen götürdük ve Ayşe'nin kışlık kıyafetlerinin arasına koyduk. Kışlık bir eldiven. Kışın takıyoruz elimize değil mi? Çok güzel. Şimdi sırada ayakkabı var. Sizce bu ayakkabı kimin? Aferin size. Bu ayakkabı Mehmet'in yazlık ayakkabısı. Dedik ya hani spor ayakkabı gibi ayaklarımıza giyiyoruz. Beden eğitiminde koşuyoruz. Çok güzel. Aferin. Peki bu etek kimin eteği? Mehmet'in değil tabii ki. Ayşe'nin eteği. Peki yazın mı giyiyor, kışın mı?
Tabii ki haklısınız. Bu Ayşe'nin yazlık eteği. Çok güzel. Kaldı son kıyafetimiz. Haydi Ayşe'nin yazlık kıyafetlerini de tamamlayalım o halde. Bu da Ayşe'nin kısa kollu yazlık tişörtü. Etek, tişört, gömlek, spor ayakkabı ya da ayakkabı, bot, eldiven, atkı ve pantolon değil mi? Aferin size. Haydi devam edelim. Şimdi sıra geldi. Buradaki kelimeleri görüyoruz. Buraya sıralamaya değil mi? Ne gördük? Bir tişört, bir mont, bir kazak, bir şort, bir güneş gözlüğü, bere, etek ve çizme değil mi? Aferin size. Çizme de tıpkı bot gibi kış mevsimlerinde, soğuk mevsimlerde giydiğimiz bir ayakkabımız. Haydi o zaman şimdi gördüğümüz resimleri ve kelimeleri eşleştirelim. Yaz mı kıyafeti, kış kıyafeti mi? Yaz kıyafeti mi, kış kıyafeti mi? Birlikte bir öğrenelim. Başlıyorum o zaman. Tişört bir yaz kıyafeti. Kısa kollu, sıcak havalarda giyilir. Peki mont yaz kıyafeti mi, kış kıyafeti mi? Aferin, mont bir kış kıyafeti. Dedik ya hani dışarı çıkarken üstümüze kalın kalın giyiniriz. Çok güzel. Şimdi sırada kazak var. Kazak bir yaz kıyafeti mi, kış kıyafeti mi? Aferin, kazak bir kış kıyafeti. Harikasınız. Şimdi sıra geldi şorta. Şort bir yaz kıyafeti mi, kış kıyafeti mi? Bir düşünün bakalım, kışın soğuk havada şort giyip dışarı çıkarsanız ne olur? Hii, hasta olursunuz. O zaman şort bir yaz kıyafeti. Çok güzel. Ne dedik? Güneş gözlüğü. Zaten ipucunu kendisi de vermiş. Güneş gözlüğü. Güneş en çok hangi mevsimde var? Yaz mevsimi tabii ki. Aferin. Yaz mevsiminde güneş gözlüğümüzü de ekledik. Çok güzel. Şimdi sıra berede. Güzel. Bir önceki resimde görmüştük ya, çocuğun kafasında ne vardı? Soğuk mevsimde bere vardı. Demek ki kış mevsiminin kıyafeti. Harikasınız. Peki etek hangi mevsim giyilir?
Gördünüz mü? İnce bir etek. Yani yaz mevsiminin kıyafeti. Haydi bakalım. Pekala, şimdi sıra geldi çizmelerimize. Çizmeyi biz hangi mevsimde giyeriz? Yazın upuzun çizmeleri giyip çıkarsak insanlar bize der ki Allah Allah, neden böyle yaptı acaba? Üşüyor mu? Yani kış mevsiminde olduğumuzu düşünürler değil mi? Öyleyse çizmeyi de kış mevsiminde giyiyoruz. Çok güzel. Tebrik ediyorum sizi çocuklar. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Evlerimizde kalıyoruz. Ellerimizi bol bol yıkıyoruz. Kitaplarımızı okuyoruz ve ne yapıyoruz? Derslerimizi tekrar ediyoruz. Görüşmek üzere.